Herkese merhabalar arkadaşlar. Videolarımızı çekmeye devam ediyoruz. Projemizi tamamlamaya devam ediyoruz. Şimdi geçen videomuzda şunları anlatmıştık. Navbarımızı anlatmıştık. Sol tarafımızda logomuzu, sağ tarafımıza da menü kısmımızı eklemiştik. Şöyle, şimdi biz header kısmını hallettik. Ben size söylemiştim. Ben projemi bölümler halinde, sectionlar halinde yaptım diye. Şimdi bu kısım header kısmıydı. Sıra ana sayfa. Ana sayfa diye bir kısım var. Buraya geldim. Şimdi diyorum ki şöyle bir section oluşturacağım. Bunun içerisine diyorum ki ID ana sayfa. Sonrasında hemen bunun altına bir inner ana sayfa diye bir div oluşturacağım. Bunun altına da bir tane de child ana sayfa. Ben genelde bu şekilde kullanıyorum. Yani bir şeyin divin içine div olunca bu şekilde child inner'ı daha çok kullanıyorum. Şimdi bunu bir kaydettim. Projemiz ne vardı? Bu sol tarafta yazı ve butonumuz vardı. Sağ tarafımızda da fotoğrafımız vardı. Şimdi şu kısmı halledeceğim. Şuraya bir H1 etiketi, buraya altına bir paragraf, altına da bir tane buton ekleyeceğim. Şimdi diyorum ki child ana sayfamın içerisine bir H1 etiketi ekleyeyim. Ve burada ne yazmışım? Web siteye mi ihtiyacım var? Web siteye mi ihtiyacın var diyorum. Bakın burası farklı bir renkte. Burası farklı bir renkte olduğu için şuraya bir span açalım. Ayrıca buna bir span verelim ki bunun içerisinde bir class oluştururum. Daha sonrasında o rengi kolayca verebilirim ben. Burada ne yazmıştık? Ne bekliyorsun? Yazıyor burada da ne bekliyorsun diye soru işaretini bıraktık. Bu span'in içerisinde tabii bir class oluşturalım. Diyelim ki bu class'a diyorum ki buna da span alt child diyebiliriz. Şimdi burayı oluşturdum. Bir de altını hemen bir paragraf açıyorum. Şöyle yapacağım tabii ki. Küçük harflerle yapıyoruz. Bir paragraf açtım. Burada diyorum ki kısa sürede etkili tasarımlar İçin dedim. Tamam. Bunu da yazdım. Bunu yazdım. Altında da bir tane butonumuz var. Hemen bu paragrafın altına diyorum ki btn dedim. Class'ımın ismi de, yani buton dedim. Class'ımın ismini btn dedim. İçerisinde de şöyle bir şey yazıyorum. Mesaj at dedim. Şimdi bu sol taraf hazır. Bir de sağ tarafım var. Şimdi şöyle yapacağım ben bunu. Şuraya kopyalayacağım. Kopyaladım. Ctrl C, Ctrl V. Bu child ana sayfayı bir daha kullanacağım bu class'ı. Şöyle bunlara şimdi biz responsive olarak düşündüğümüz için siteyi tabii yani sonradan yine eklenecek video benim kodlarım da olacak. Ama responsive yapacağım için flex basis kullanacağım yüzdeli olarak. Bu da benim rahatça responsive olarak tasarım yapmamı sağlayacak. O yüzden child ana sayfa dediğimde yani tek seferde bu kodu kullanmış olacağım. Bu da benim için daha rahat olacak. CSS kodlarını yazdığımda daha rahat anlayacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi child ana sayfanın içerisine şimdi bir div burada, şimdi ben şöyle bir anlatayım. Bir inner ana sayfa diye bir divim var. Bu divin içerisinde child ana sayfa var. Şurada bir tane div ve child ana sayfa diye ikinci divimi açacağım. Tamam mı? Bunun içerisinde, bu child ikinci divim içerisinde bir tane fotoğrafım var. Fotoğrafımda şöyle zaten ben image klasörümün üstüne dersten önce ekledim. Bu fotoğrafımı ekliyorum. Şimdi burada yapmam gerekenler bu kadar aslında. Ekstra bir şeyim yok. Geliyorum style CSS'e. Diyorum ki bir şurayı bir tabii ki kaydedeyim ben. Kaydettim. Hem de bakalım ne yapmışız. Gördüğünüz gibi hani kötü bir görünüm var şu anda. Fotoğraf burada vesaire. Öncelikle hemen ben bunları yan yana getirmem için ne diyeceğim? Tabii şuraya diyelim ki yine ana sayfa diyelim. CTRL K C dediğimde yorum satırı haline geldi. <clears throat> Burada hemen tabii display flex diyorum. Daha öncelikle neye vereceğimizi inner ana sayfanın içerisine. Hemen buna kopyala yapıştır yap. Kopyaladım. Style CSS'ime geldim ve inner ana sayfa dedim. Buraya geliyorum, diyorum ki şimdi ilk olarak bizim, yani benim genel olarak kullandığım direkt ilk aşamada display flex'imi diyorum. Display flex.
Dedim. Ve hemen bakıyorum. Bakın direkt yan yana geldi. Sonra diyorum ki align items center diyorum. Bunları ortala. Yani iki tane benim şeyim var. İki tane divim var. Bunları ortala diyorum. Tamam mı? Bunu yaptık. Kaydettim. Bak gördüğünüz gibi ortaladı bunu. Sonrasında diyorum ki justify content space between diyorum. Bunları yani birbirine eşit aralıkta ortalıyor. Gördüğünüz gibi birini sola birini sağa yasladı. Ortada eğer benim 3 tane öğem var olsaydı ortaya bir tane daha koyacaktı. Justify content space between dedim. Sonrasında diyorum ki buna şeyde de bunu yapmıştık. Margin yukarıdan aşağı 0. Soldan sağdan auto diyorum ve bir genişlik veriyorum ve width %80 dedim. Bakın bu şekilde ortaladık burayı. Daha sonrasında da ben şu yazılar bizim çok gözümüzü yormasın. Hemen şuna ben bir FFF vereyim. Beyaz olarak. Bu hale geldi. Şimdi bakın şurada şöyle bir şey var. Biraz hani yazı çok uzun olmuş. Şuraya bir BR atarsak bizim için yani görüntü daha rahat olacağını düşünüyorum. BR attım, kaydettim. Altına geldi. Bunda zaten aynen bu şekildeydi. Tamam. Şimdi stil vermeye devam ediyorum. Diyorum ki öncelikle şu child home'u kullanmıştım ben. Şunu bir yazayım. Unutmadan. Pardon. Öncelikle şu inner ana sayfa demiştim. Daha doğrusu inner ana sayfa değil de child ana sayfa iki tane kullanmıştım. Child ana sayfaya. Geliyorum. Bunu kopyaladım. Buna sadece şunu vereceğim. Flex basis diyorum ve 45 yüzde %45'i. Bunu şöyle yapalım istiyorsanız araştırın siz. Bakın Flex Basis ne işe yarıyormuş vesaire. YouTube'da ve ayrıca videolar da var. Bunun içine girersek biraz daha uzun sürüyor çünkü bunu anlatması. Ben şöyle söyleyeyim kısaca. Yani ben yüzde ile veriyorum bunu. Yan yana geliyorum. Bunu responsive tasarımda, yani responsive tasarımda çok rahat bir şekilde bunun mobil görünümünü çok rahat bir şekilde ayarlamasını sağlıyor diyebiliriz aslında. Yani çünkü belli bir oran veriyorum. 45 solda, 45 sağda, bir de marjinleri var. Ortalama %100 oluyor. Bu şekilde daha rahat bir responsive tasarım kullanmış oluyoruz diyebiliriz. Yani bu şekilde kısaca anlatabilirim size. Şimdi child ana sayfa dedim.
Şöyle bunun içerisindeki H1'e bir style vermeye başlayalım. Öncelikle ne yapalım? Şunlara bir font size verelim. Diyorum ki font size dedim. Bu yani 50 piksel olsun. Sonrasında bir de color vereceğim. Color'ı da önceden kaydetmiştim. Bu şekilde olacak. Bakalım. Evet, bu şekilde oldu. Şimdi ben şurada bir span oluşturmuştum. Span child. Bunu kopyaladım. Geliyorum buraya. Yapıştırıyorum. Diyorum ki bu span'de sadece bunun rengi farklı olacak. O kadar, başka bir şey yok. Buna şöyle değil de işte burada bir pembe tonuna yakın bir şey kullanmıştım. Ama yani illa oradakinin aynısı olacak diye şartımız yok. Şöyle bir şey yapabiliriz. Kaydedeyim. Bakalım nasıl. Güzel durdu. Tamam. Burası tamam. Daha sonrasında geliyorum, ben diyorum ki bu ikisine verdik. Sıra bunda. P etiketime yani şöyle yapacağım. Child. Önce bunu kopyalayayım. Bunun altındaki P'ye stil vermeye başlıyorum. Bunda da çok rahat. Yani çok sadece ben buna bir font size vereceğim. Ve diyorum ki bu da 25 piksel olsun. Ve ayrıca bir de şununla şunun arasında biraz kısa bir mesafe var. Bununla bunun arasındaki mesafeyi arttırmak için diyorum ki margin bottom 15 piksel desem biraz fazla oldu. Şöyle bir 13 piksel diyeyim. 12 diyeyim. Böyle iyi. Bu şekilde iyi. Tamam. Şimdi en sonki görünümümüz bu. Buna hemen sıra geldi butonumuza. Butonumuza şu şekilde getirmeye çalışacağız. Bunu da getirmek için hemen ben geliyorum, diyorum ki bu butona da btn diye bir isim vermişti. Class ismi. Bunun background'ı bu renk oluyor. Daha önce de aynı rengi kullanmıştık. Daha sonrasında buna bir padding vereceğim. Biraz genişletmemiz için bir padding veriyorum. Diyorum ki padding yukarıdan aşağı 12 piksel, soldan sağda 20 piksel fazla olur. O 18 piksel diyelim. Bir bakalım nasıl olacak.
Yani bu şekilde bu boyut. Bir bakalım. Önce bir border radius verelim. Border radius diyorum. Bu border radius'u çok abartmayacağım. Buna diyorum ki 20 piksel olsa yeter. Güzel oldu. Daha sonra içerisindeki rengi değiştiriyorum. Diyorum ki color beyaz vereceğim. FFF dedim. Bir bakın burada şöyle bir şey var. Üzerine geldiğimizde bakın kenarlık kalıyor. Buna bir kenarlık vereceğim. Diyorum ki border dedim. Bir piksel solid ve geldim şu rengimi kopyaladım, yapıştırdım. Bu renk olacak. Kenarlarımız bu renk olacak. Diyorum ki color'ımızı verdik. Başka bakalım ne yapabiliriz. Color FFF dedik. Kaydedelim tabii ki bunu. Daha sonrasında bakalım başka ne var. Biraz daha geniş aslında bu. Şöyle. Buradaki biraz küçük kaldı. Bunun yukarı şöyle bir 25 piksel yapabiliriz aslında. Yani 25 piksel. Hatta 28 piksel. Evet. Bu şekilde iyi oldu. Daha iyi oldu şimdi. Biraz yazısını kalınlaştıracağım ben. Font weight 700 dedim. Bunu da kaydettim. Ve şöyle bakın, bunun üzerine geldiğimizde bakın bir parmak işareti kalıyor, çıkıyor. Buna da diyorum ki cursor pointer dedim ve kaydettim. Şimdi ve burada diyorum ki şöyle bir şey olsun. Aslında diğerinde vermemişiz ama transition all diyorum. 0 nokta 0 dememiz nokta 3 saniye olsun. İyi olsun. Ve şöyle btn kopyaladım. Yapıştırdım. 2 nokta hover diyorum. Hover diyorum. Pardon. Üzerine geldiğimde sadece background'ı değişecek. Bu transparan olacak. Bu şekilde.
Bu bizim önceden yaptığımızdı. Bu da şu anda yaptığımız. Tam bunun işte yazı yani font olduğu için, yani yazı fontu sadece bunun yazı fontu farklı. Bunun daha yazı fontu farklı değiştirmiştik. Fonta çok takılmayın. Daha çok ne yaptığımız, hani nasıl yaptığımız bizim için önemli. Hemen hemen yani neredeyse aynısını yapmış olduk. Şimdi şöyle bir şey de belki de yapabiliriz. Bakalım nasıl olacak. Şöyle bir 2 piksel desem nasıl olur? Şöyle. Değişik. Bunda da böyle bir şey olsun. Üzerine geldiğimizde yazı arasındaki boşluk arttığı için şöyle güzel bir efekt olmuş oldu. Bu videomuzda bu kadar. İlk giriş kısmımızı, ana sayfa kısmımızda yapmış olduk. Bunu da hallettik. Daha sonraki videolarda da diğer kısımları, diğer sectionlarımızı yapacağız.